P K K terör örgütünün iç yüzünü tekrar insanlarımıza hatırlatmamız gerekir. bin dokuz yüz doksan bir yılında Bitlis Hizan ilçesinde görevliyim. Bir haber aldık. P K K terör örgütü mensupları Sağınlı'ya giden yolcu minibüsünün önünü kesiyorlar ve yedi tane vatandaşımızı, hepsi silahsız, kurşuna dizerek şehit ediyorlar. Bu bir. Hemen akabinde ben oraya gittim. O insanların cesetlerini gördüm. Onların da hepsi bizim şehidimiz. Aynı P K K terör örgütü bin dokuz yüz doksan üç yılında Bingöl'de karayolunda otobüsü durdurdular. otuz üç silahsız erimizi şehit ettiler. Hepsini taradılar. Silahsız bunlar. Şimdi bunu niye anlatıyorum? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İmralı'da bebek katilini sorgularken bunları da sordum. Dedim ki bak senin telsizden ses kayıtların var. Bebeklerine kadar öldürün diyorsun. Tavuklarına kadar katledin diyorsun. Dedi ki insanları P K K'nın karşısında duramayacak şekle getirmemiz için bunları yapmak mecburiyetindeydik. Tabii bunların içinin acıması falan mümkün değil. Onun için başlangıçta şunu söylüyorum. Hiçbir terör örgütüyle masaya oturup da pazarlık yapılmaz. Taviz kesinlikle verilmez. Biz iki bin iki yılına geldiğimiz zaman, bunu her yerde söylüyorum, tekrar insanlarımıza hatırlatmak istiyorum. iki bin iki yılına geldiğimiz zaman Türkiye'de P K K terörü bitme noktasına gelmişti. Neden? Çünkü biz bin dokuz yüz doksan dokuz yılıyla iki bin bir iki bin iki yılları arasında İmralı'daki bu terör örgütünün başına masaya oturup pazarlık yapmadık. Taviz de vermedik. O kendi canını kurtarmak için kendi örgütünü sattı. Bir kere bunu herkes bilecek. Şimdi ondan mektup alıp okutuyorlar ya, şu ayrıntısına kimse bakmadı. Güvenlik mensuplarımız ne zaman P K K terör örgütü tarafından kaçırıldılar? Açılım ya da çözüm sürecinin en son aşamasında iki bin on beş. Çoğu iki bin on beş ve iki bin on altıda yol kontrolü yapan P K K'lılar tarafından o araçlardan indirilerek kaçırıldılar. Allah gani gani rahmet eylesin hepsine.